Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde foseptiğe düşen yaban domuzu yavrusu iş makinesi yardımıyla kurtarıldı. Yenice Mahallesi Şerefli mevkisinde yürüyüşe çıkan Arif Esen, yavru bir domuzun foseptiğe düştüğünü fark etti. Domuzu kendi imkanlarıyla kurtarmaya çalışan Esen, başarılı olamayınca bölgede dere ıslah çalışması yaptığı belirlenen iş makinesini kullanan operatörden yardım istedi. İş makinesiyle bulunduğu yerden kurtarılan domuz yavrusu doğaya
Bana bak.
Yoldan gitsin öyle.
Yavru o be.
Yavru yavru.
Su mu içecek? Ne yapacak?
Kaç saattir orada var?
Aa, sabah görmüşler ama.
Aynen.